Bu evi soymamız lazım.
But first, let me take a selfie.
Ben yazdıkça çıldırıyorlar.
Alayı biliyor adım Heyecan.
Ha. Ne yapıyorsun kız sen burada? Kalk. Kor azgın yangınlarda can evim büzüm yan.
Bize oda vermiyorlarmış.
Ne demek o vermemek falan?
Her türlü farkı koydum alayına ve neşem.
McDonald's Alo gelsin servisine hoş geldin.
Sipariş verecektim.
Ne yiyeceksin? McChicken, mokin, soğan arka. Overlockçu geldi la! Overlockçu geldi la! Overlockçu geldi la!
Abi balık erkeği çok iyi ya.
Hayır, bence en iyisi yengeç erkeği.
<laughs> Lan nefes alsın yeter be.
Call me on my cell phone. Late night when you need my love.
Zorunda değil. Baba ben harmanım cepte gene yok bir yolunu bulmalı, torbacı veresiye tutmalı.
İlle de sen.
Bırak da Murat söylesin ya.
İlle de sen, ille de sen.
İyi ki doğdum. Söyledim yani bu olmaz. Ben sana bu arabayla mı gel dedim. Mercedes Vito'yla gel dedim. Melis Kılıcım ben. Ya yok ya ben.
Evin hiç neşesi yoktu.
Yerim kalem tutar hakim babacan.
Bu gece sende kalsam.
Olur kanka geç. Bugün yemeğe nereye gitsek? Sunset'e gidelim. Pepper mı?
Kız sofra hazır mı?
Overlockçu ayağınıza geldi amına koyduklarım. Overlockçu geldi lan.
Ain't going in, it's on with my nigga, my nigga, my nigga. My nigga, my nigga.
Hazan uydun beni niye vurdun?
İyi akşamlar.
2015 kahpe!
Canım kapıyı açar mısın? Son kez söylüyorum.
Açmıyorum! Aç ulan!
Tranquilícese, que en la calle a nadie bese. Yo solo tengo ojos.